Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Şimdi eldivenden kestiğimiz parmaklara sirkeleri dolduruyoruz. Hepsine üçer tane. Sonra küçük lastik siyah toka ile onları bağlıyoruz. Dışarıya akmasın diye. Hepsini tek tek böyle yapacağız. Ondan sonra balonların içine koyacağız. Bakalım nasıl olacak, olacak mı? <laughs> Şimdi bu birincisi. Sonra onları balonun içine dolduruyoruz. Ama girmek istemiyorlar. Dışarıya çıkıyorlar. Evet, kaçtı. Sonra ben onu geriye koydum. Evet. Ondan sonra ötekileri de doldurduk. Sonra huni yardımıyla içine karbonat döküyoruz. Karbonatları da dolduruyoruz üçüne. Göz kararı döktük. Aynen. Sonra ağızlarını bağlıyoruz balonların. Yeter. Bağladıktan sonra evet bağlıyoruz. Aynen. Bağladıktan sonra da göz falan çizebiliriz. İstediğimizi yapabiliriz. Evet. Biz böyle göz, ağız çizdik. Ondan sonra evet biraz da bir iki çizik attık. Şekil yapmaya çalıştık. Bakalım balon balıkları patlayacak mı? Merak ediyoruz. Evet. Oldu. Bakalım ne olacak şimdi. Evet. Arkadaşlar, balon balığımızın sadece bir tanesi patladı. Diğerleri olmadı. Değil mi Yaman?
Evet.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Yarın da abone olun. Yarın da Bye bye.
Poyraz bye bye. Poyraz bye bye yapacak mısın?
Bye bye.